Eyvallah kaptan, sağ olasın. Arkadaşlar bugün bu otobüste buraya geldim. Radyo dalga falan yazmışlar. Hayırdır, siz hangi dalgadan bahsediyorsunuz bak.
Bunlar daha küçük dalgalar.
Büyük dalgayı görünce kaçmayın sonra. Neyse biz konumuza gelelim kardeşim. Bugün bu Renault Megane şirketin arabası satılacakmış. İşte bu sefer bana burada büyük büyük biniyor. Çünkü genelde arabalara hep zarar veren taraf olduğum için bu araba şirketin tek hasarsız ve zararsız arabası. Gördüğünüz gibi zaten biraz da emekli dayı arabasına benziyor jantlara. Arabanın yerden yüksekliğine bak. Yani bizim elimiz değmemiş bu arabaya, belli. Şöyle yavaştan arabanın içine geçelim. Arkadaşlar şimdi bu araba hiçbir şekilde hasar almadığı için bugüne kadar ben giderken dikkatli götürmem lazım. Araç galeriye girdiğinde eğer bir hasar tespiti olursa bunu benden bilecekler ve beni şirketten kovacaklar. Yani bugün şirketten kovulmamak için muhteşem kurallı bir sürüş yapacağız. Hata yaparsan ölersin şekli. Yani kaza yaparsan iş hayatın biter kardeşim. Tabi video boyu böyle 15-20 kilometre hızlarda gitmeyeceğim. Normal kendi kullandığım gibi kullanmaya çalışacağım ama bütün kurallara uyarak bunu yapmaya çalışacağım. Trafiğin anormal bir şekilde sıkıştığı yerler hariç. Benim evde burada bayağıdır gelmiyordum. Merhaba, nasılsınız? Türk bayrağı hala orada duruyor. Biz öyle sadece bayramdan bayrama asmıyoruz. Her zaman Türk bayrağımızı dalgalandırıyoruz. Şöyle gidelim birazcık makaslara girelim. Ben size dedim kurallı bir şekilde kullanacağım kardeşim. Makas atarken sinyallerimi de vereceğim. Çünkü makas atmak yasak değil yani. Makas şu şekilde şerit değiştirmek aslında baktığınız zaman. Ben bir kural ihlali göremiyorum burada. Gayet kurallı gidiyoruz abi. Gördüğünüz gibi bugün varsa bir hatam yorumlarda yazın hemen. Alo 153 yani. Sigarayı bıraktırma attım mıydı? Beyaz masa mıydı? Hangisiydi lan o? Oyunda da şu İstanbul'u bir büyütmediler kardeşim. Lan İstanbul tek başına oyunun kendi mapinden büyüktür be. İçinde kaybolursun. Oo, burada 50 kilometre hız yazıyor da biz gidiyoruz 100 de anasını satayım. Neyse hiç önemli değil kardeşim. Bizi ilgilendirmez. 30'la geçecekmişiz buradan. Düş abi 30'a. Ah, ben gerçek hayatta da 30'la geç diyor da tam 30'a düşmüyorum ki. Ya ben gerçekte neyse öyle oynayacağım kardeşim. Al buyur. Kaza yapmayalım yeter. Birisine zarar vermeyelim. Kırmızıda geçmeyelim. Ama şu anda üstümde ekstra bir baskı olduğu için bunların hepsini yapacakmışım gibi de hissediyorum. Yalan yok. Yani baktığınız zaman videoya çok kolay gibi gelebilir ama kolay değil arkadaşlar. Bu işe baskı bindiği zaman işler değişiyor. Yani en iyi takımlar bile baskı altında istediği oyunu oynayamıyor. Mesela Galatasaray baskısı altında Tottenham maçını izlediniz mi? Adamları ilk yarı patates ettik be. 8-9 tane gol atabileceğimiz maçta 3-2 bitti. Şu anda ben de işte o izleyici baskısını yiyorum. Hani hata yapmamı biliyorum ki dört gözle bekliyorsunuz. Ama bu videoyu beklentilerinizi boşa çıkarmak için çekiyorum zaten. Hani sizler sanıyorsunuz ki ben her zaman cıvıtarak oynuyorum. Hep kaza yapıyorum. Mesela bak biliyorum bu tırın böyle yapacağını, gördün mü? Önlemimi aldım kardeşim. Bu aptalın tam yanından geçerken önüme atlayacağını biliyordum yani. Adım kadar emindim. Atlamasa şaşıracaktım zaten. Bir de sinyali verdiği gibi çıkıyor. Böyle de uyuzlar. Aslında çok da gerçekçiler yani. Gerçek hayatta da böyle sinyali veren anında yola atlar kardeşim. Hiç şaşmaz. Radyom çalışıyor mu benim ya?
Çalışıyor tabi, çalışmaz olur mu? Bari arkada bir şeyler tıngırdasın da bizi rahatlatsın kardeşim. Şu anda 150 kilometre hızlarda gidiyorum. Hani yavaş gittiğimi sananlar varsa söyleyeyim hızımı da kardeş. Düşünün yani normalde videolarda kaç kilometre hızlarda gidiyorum ki daha hızlıyım bundan. Oğlum aslında diğer videolarda normal gitmiyormuşum. Bunu da böyle görmüş olduk. Sen sağa mı geleceksin? Gel buyur gel. Gerizekalı. Ha. Gelmeyecek sandım bir an hiç. Önüme atlamayın, başka bir şey istemiyorum dayı sizden. Bak kaza yapmak istemiyorum, önüme aferin ha. Şöyle beklemeye devam edin öyle mal gibi. Arıyorum. Kaza yapsan ben de bekliyorum. Nasıl coverladım ama oğlum senle 80 yazıyor. Biraz daha bassana, niye 40'la gidiyorsun? Enayi. Ay arkadaş ya, harbi tam enayi bunlar ya. İnşallah önüme başka atlayan anlavallar olmaz da. Oo. Ben şöyle sola kayayım birazcık. Burayı sıkıştırmışlar abi. Mal mal trafik yapıyorlar ya. Şöyle sağa doğru yanaşalım abi. Kurallıyız abi. Bugün çok kurallıyız. Bir maşallah yazar mısınız yorumlara arkadaşlar? Bak bu benim rekorum galiba lan. Şu saate kadar hiçbir hata yapmadım galiba. Var mı bir hatam benim bilmediğim? Emniyet kemerimizi taktık. Sinyalleri kullanıyoruz. Aynalarımızı kontrol ediyoruz. Bir tek uymadığımız herhalde hız sınırı var. Bir de tehlikeli şerit değiştirmelerimiz var şu şekilde kardeşim yani. Onun dışında hiçbir şeyimiz yok. Elhamdülillah. 10 numara şoförüm. Ama bu tırlar da yani yolu kapatmaktan başka bir şey yapmıyorlar ya. Lan şerefsiz. Bana bak bana. Zaten burada zorlanıyorum. Şimdi kafana atlayacağım arabayla ha. Şu arayı az daha aç da bari ben geçeyim ya. Oğlum siz benimle dalga mı geçiyorsunuz lan? Hay ben sizin ananızın. Abi oğlum bunlar lan beni trollüyorlar lan bunlar, resmen kazaya teşvik bu. Vay şerefsizler. Yapmayacağım oğlum, size inat yapmayacağım lan. Hani size inat derken izleyicilerime inat değil ha, bu NPC. Çok kötü konuşacaktım, zor tuttum. Çok beklersiniz oğlum, çok beklersiniz lan. Yapmayacağım oğlum hata lan. Ana dip gaz zamanı. Bas gaza Megane. Emekli dayı sürüşüne hız katalım. Özür dilerim arkadaşlar. İçimde bir canavar vardı şu anda, böyle kural ihlali yapmak isteyen bir haydut var içimde. O haydutu da bastırıyorum bir yandan. İçeride varoluşsal sancılar çekiyor. Ama gerçekten emekli dayı sürüşü gibi gidiyorum. Allah'tan biraz hızlıyım yani. Hızlı bir emekli dayıyım o zaman. Ne dediniz o işe? Abi zaten var ya, bu yolda hız sınırlarına uyarak gitmeye çalışsak kafayı yermişiz. Ben şu an bu videodan çok sıkılmaya başladım. Sizler sıkıldınız mı? Yorumlarda yazarsanız sevinirim arkadaşlar. Sizce video şu anda nasıl gidiyor? Güzel mi, iyi mi? Havalar nasıl yani oralarda? Sınavlarınız nasıl geçti? Yeni sınavlarınız ne zaman? İlk dönemi nasıl gidiyor? Beklentileriniz neler? Bunları bir yorumlarda yazın ya. Biraz sohbet muhabbet edelim ya. Hep ben konuşuyorum. Biraz da siz anlatın, ben dinleyeyim kardeşla. Bak ağzına tükürüklerime bak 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 bak. Durun kanka, gitmenize gerek yok ya. Gözünü seveyim, basma gaza, ne olacak? Az yaksın araba. Lan yürü! Lan altındaki arabadan utan be. Yani illa şöyle makasa zorluyorlar beni. Başka bir şey demiyorum ben. Abi yazıklar olsun sizin gibi şoförlere. Puh! Kalıbına tükürdüm şoförü ya. Bak bu viraj tehlikeli. Genelde kaza yaptıran bir virajdır. O yüzden bildiğim yerlerde tedbirli bir şekilde gidiyorum. Şu an var ya zaten bildiğim yol seçmemin sebebi. Aa! Hüseyin ne haber lan?
Kerem
Lan ben seni bayağıdır göremiyorum. Nerelerdesin ya?
Vallahi işler yoğun ya.
Yakıyorlar değil mi seni?
Hem de nasıl abi ya.
İyi kolay gelsin. Allah'a emanet ol Hüseyin'cim.
Sağ ol abi, sana da.
Eyvallah eyvallah lan Hüseyinleri bayağıdır görmüyorduk ya da görüyorsam da dikkatimi çekmiyordu. Zaten bu Hüseyinlerle ilk tanıştığımız yolda İstanbul Edirne arasında gidip geldiğimiz yollardan birindeydi diye hatırlıyorum, yanlış hatırlamıyorsam. Hatırlayanlar varsa yorumlara yazabilirler. Hüseyinleri ilk kullandığım video. Bayağı oldu lan, şaka maka harbiden çok uzun zaman oldu. Hele bu İstanbul Edirne istikameti arasında ne maceralarımız var be. Gözümde canlanır koskoca mazi, sevdim nerede ben neredeyim. Hadi bas azıcık. Bak makasa girerdim orada da zorlamak istemiyorum arkadaşlar, anladınız mı? Normalde bu aralardan hep geçeriz yani, hiç kaçırmayız. O değil de şu an kanalı ilk defa gören, videomu ilk defa izleyen varsa diyecek ki ya bu ne anlatıyor ya, normal araba sürüyor onu da böyle mi anlatıyor falan. İlk defa izleyenler için ufak bir bilgilendirme geçiyorum burada. Tabi buraya kadar izledilerse, hani ne yapıyor bu salak deyip videodan çıkmadılarsa. Arkadaşlar ben çok deli süren biriyim oyunda. Girilmeyecek aralara girmeye çalışırım, kaldırımlardan geçerim, taklalar atarım, havaya uçarım, kaçarım, sinirlendiğim adamın arabasına bilerek çarparım. Böyle psikopat bir sürüşüm var oyunun içinde. Ve dedim ki bir videoda da kurallara uyarak gitmeye çalışayım. Yani şu anda kurallara uymadığım tek nokta hız limiti. Ona da bence uyarsam zaten aşırı sıkıcı bir video çıkar. Ama hız limiti kurallarına da uyarak gitmemi istediğiniz bir video varsa mutlaka yorumlarınızı bekliyorum. Gerçi bunu yapmışlığımız var. 90 km hızı geçmeden bir video çekmişliğim var. Onu da yapabiliyoruz arkadaşlar. Burada da genel kurallara uymaya çalışıyoruz. Bakalım İnşallah başarılı olacağız. 70 kilometre yolumuz kaldı. Bence çoğu bitti, azı kaldı. Artık buradan sonra da bizleri büyük bir stres aldı. Valla yaklaştıkça gerilmeye başlıyorum. Çünkü her an kaza yapabilirim. Benden korkulur. Normalde ben burada bekler miyim? Asla beklemem. Buradan soldan çıkarım kardeşim. Geçer giderim yani, anladınız mı? Yeşil yanarken yapabileceğiniz şeyler hiçbir şeymiş galiba arkadaşlar. Yeşil yandı ya. Oğlum tam su içecektim. Sizler de su içmeyi unutmayın. Hay anasını, en sevmediğim duruma yakalandık ya. Vallahi var ya şu durum en nefret ettiğim durum. Sola dönecek adam yüzünden burada kalmak böyle. Al yine kırmızı yandı. Evet kırmızı yandı, siz geçin böyle. Bravo gerizekalı, bravo. Bravo aptal seni embesil. Oğlum bu nasıl araba içi lan? Kırmızının yeşile dönüp dönmediğini göremiyorum. Neyse su içeyim bari bu arada. Sizler de mutlaka gün içinde en az 2 litre su içmeyi unutmayın. Yeşil yandı, bas bas bas. Mercedes'e bir saplayalım mı görsün kardeşim hadi. Gerçi Mercedes'lerde de Renault motoru olduğu söyleniyor ama bilemiyorum yani. Aslında dengimizle kapışmış olduk burada da. Haydi bakalım. Son 40 kilometre ve bu 40 kilometrede herhangi bir kaza yaşanacak mı? Fren yapma, fren yapma. Boş frenleme! Önüm boş!
Lan önüm boş, yürüsene lan. Senin süreceğin arabayı var ya, NPC'ler böyle bir video konusu olduğunu hissedip de beni kışkırtmıyorlarsa abi imkansız bir şey ya. Lan tır senden hızlı gidiyor lan, tır lan, tır tır tır. Bu bir tır, seni geçiyor sağından. Allah Allah. Var ya kaza yapayım diye uğraşıyorlar, başka bir şey değil ya. Yapmayacağım oğlum, sizin gibileri inat yapmayacağım ya. Kafayı yersin abi, bu nedir ya? Bizim de bir sabrımız var ya. Benim de bir sınırım, bir sabrımız var. Hadi hadi yeşile geçelim lütfen, ne olur hadi. Hadi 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 abi hadi, bekleme yapma hadi. Oo, oraya ışık koy, buraya ışık koy, her yere ışık koyun anasını satayım ya. Her yerde bekleyelim böyle. Ben şu an bu adamların, aa iyi var, yolunu kesmiyormuşum. Aa akıllı NPC yapmışlar lan, yolu kesmedi. Helal olsun lan NPC. Var ya NPC İstanbul şoförlerinden daha akıllı anasını satayım. İstanbul'da böyle herkes bencillik yapıyor arkadaşlar. Kendi yolu gitmese bile akan yolu kesiyorlar. Böyle düşüncesizler çünkü. Sen de şeridine gir lan dengesiz. Birazcık da gaza bas bakayım. Aferin oğlum, az daha hızlı. Az daha hızlı hadi İzmirli hadi. Hadi tamam, çekirdeğe çiğdem diyeceğim. Bas biraz aslanım. Allah belanı vermesin demiyorum hiçbir şey. Simit'e de gevrek demeyeceğim. Adam değilsin sen. Simit'in adı simittir. Gevrek falan değil kardeşim. Görev inşallah başarılı. Şuradaki son dönüşü de atlatabilirsek. Muhteşem başarılı bir şekilde geldik. Vallahi karşıdan gelen de yok. Dal abi dal. Dal ve başardık arkadaşlar. Zafer bizim. Zafer bizim. Galeriye girişimizi yaptık. Hadi bunu kutlayalım birazcık yanlayarak. Woohoo! Enamisi Tokyo, Iboni Vino Bio, Itaki no Chio. Yanlarken bir yere çarpıyormuşum değil mi? Evet arkadaşlar, benim görevim buraya kadardı. Burada da videoyu sonlandırırım aga. Ben başardım. Oğlum başardı anne. Kaza yapmadı anne. Abi selamünaleyküm. Aracı içeri almışsınız.
He kardeşim geç, seninle işleri var.
Allah Allah. Bende ne işleri var lan?
Kardeşim bu araba sağdan hasarlı.
Ne demek sağdan hasarlı ya? Arkadaşlar biz öyle sadece bayramdan bayrama asmıyoruz. Her zaman. Beni kovmayın lütfen.
Yine de büyük yaban için seni kovmayacağız aslanım.